Ya arkadaş oldu bitti, bu yuvarlanma işi bana ters geliyor ya anam. Abi benim başım dönecek ama ya bir dakika bir dakika ama çok yavaş yavaş biraz yavaş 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 evet. Yokuş yukarı yuvarlanmak da nedir abicim, bu nasıl bir oyunmuş arkadaş anam. Anam kıza bak bayağı bir hızlı gidiyor la. O neydi lan öyle anam, lazerlerden var bunun şey. Aa, yavaş yavaş anam virajı alamayacağım vallahi. Anam biraz yavaş. Evet gayet iyi gidiyorum şu anda, güzel gidiyorum, hadi bakalım. Anam birisi gitti lan aşağı. Vallahi kızın biri düştü aşağı anam. Anam virajlarda yavaşlayalım. Bu yuvarlanma işi çok sakat arkadaşlar, aman diyeyim. Aman diyeyim abi, ileride ne bekliyor beni, o ne lan? Bu ne? Bu ne? Bir dakika anam lan. Anam oğlum aşağı düştüm lan. Evet arkadaşlar, bugün bir topun içerisinde yuvarlanacağız ve parkuru tamamlamaya çalışacağız ama sanırım biraz zor olacak bu iş arkadaşlar. Evet şimdi gidip bir daha deneyeceğim. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğim arkadaşlar. Siz de merak ediyorsanız eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olun. Videolarımı beğenin, bildirimleri de açın. Ben de topla yuvarlanmaya devam ediyorum. Haydi bakalım. Evet şuraya çıkacağız. Oo, oğlum. Abi hadi bakalım bir daha başlayalım. Abi gerçekten çok zor bu oyun ama arkadaşlar göründüğü gibi değil, öyle sadece yuvarlanmakla bitmiyor. Anam, rampa tırmanıyoruz, virajlardan düşmeden ilerlemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sonra önümüze engeller falan da çıkıyor arkadaşlar, öyle engelsiz falan değil. İşte burada anam bu ne lan? Bir dakika lan, burada lazer mazer anam bir şeyler var sanki. Aa, yavaş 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 anam. Gene düştüm lan. Arkadaşlar gerçekten çok zor. Vallahi gerçekten çok zor. Hadi bakalım bir daha deneyelim. Bakalım bu sefer ne kadar ilerleyeceğim. Anam oyunun bitmesine de 3 dakika kalmış arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu sefer ne kadar ilerleyeceğim. Hadi bakalım çekilin bakayım. Çekilin önümden. Bu sefer hiç yavaş gidemem arkadaşlar. Biraz hızlanayım. Aman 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 dikkatli bir şekilde yalnız. Dikkatli bir şekilde şöyle virajda. Aa, oğlum virajı alamadım gene. Aha nereye düştüm lan? Lan bir dakika geri düştüm anam. Geri aşağı indim valla. Tekrar çıkayım şuradan. Evet. Hadi bakalım. Çok da yavaş gidilmiyor demek ki arkadaşlar. Biraz yavaşlayınca aşağı düşüyoruz. Evet şunların arasından geçelim. Biraz yavaş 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 komutan oluyor. Yavaş yavaş viraj aman. Aman diyeyim, demin bu virajda düşmüştük. Bu sefer yırttık. Evet şu virajı da atlatırsak çok güzel. Keskin virajlar arkadaşlar bunlar. Buralarda çok hızlı gidilmez. Aman diyeyim yavaş yavaş yuvarlanalım. Evet şimdi şu karşıdaki geliyor. Anam bundan nasıl geçeceğim? Bir dakika yavaş. Dur dur dur. Anam bir git. Aha ne oldu lan? Anam çarptım, o geri gitti valla. He tamam lan. Çarpınca geri gidiyor. Çekil çekil çekil. Evet yol ver bana. Evet işte bu kadar. Burayı da geçtik. Anam dur şurada bir duralım. Şuradan devam edelim arkadaşlar. 2 dakikam kalmış, aman diyeyim yavaş. Yavaş komutan Roblox. Aslında hızlı olmam lazım ama virajlarda yavaşlamam lazım bir yandan. Düşmemem gerekiyor arkadaşlar. Hadi bakalım şu virajı da bir atlatayım ben şöyle bir yavaşça. Evet çok güzel. Hadi bakalım lan oğlum bu nasıl bir yol böyle ya. Anam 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 dikkat evet. Bayağı da virajlı virajlı yollar var arkadaşlar. Buraya bir yavaş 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 evet aman. Bu virajı imkanı yok, hızlı bir şekilde geçemezdim arkadaşlar. Bu virajı da atlatırsak hadi bakalım yavaş dikkat dikkat evet, dur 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 evet. Evet şu rampayı bir tırmanalım çok güzel. Sanırım burayı da atlattık, hadi bakalım burada duralım, burada dur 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 evet tamam. Şimdi şuradan devam edelim. Anam gene karşıdan bir şeyler geliyor. Bana çarparsa vallahi direkt aşağı atar beni. Anam o neydi lan? Oğlum o ne lan, yukarıda bir şey sallanıyor, dur dur anam dikkat hemen. Virajı da geçe yavaş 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 anam gittim lan gene.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Umduğumdan daha çok zor çıktı bu oyun. Aman yarabbim, bir dakika kalmış. Koş Komutan Roblox, bir daha deneyelim. Hadi bakalım. Çabuk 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 Komutan Roblox, hemen çıkalım. Anam oğlum bir dakikada ben ne kadar ilerleyeceğim ki ya. Çekil bakayım, çekil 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 çekil. Komutan Roblox'u kimse tutmasın. Kimse tutmasın beni. Geliyorum. Ana virajlara dikkat. Abicim burayı ben nasıl geçeyim ki şimdi? Bir dakikada imkanı yok, geçemem. Bana 10 dakika verseniz ben yine bitiremem burayı. Anam çekil. Allah vurmayın oğlum, vurmayın anam. Abicim bir de var ya yolda engeller mengeller çıkıyor arkadaşım. Zaten yol çok zor ya. Virajlı mirajlı bir de engeller var anam, yavaş dikkat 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 anam. Az daha virajdan düşüyordum anam, bir dakika yavaş yavaş. Çok yavaş, evet Komutan Roblox hadi bakalım. Anam gene geliyor lan bir şey oğlum. Oğlum kenardan git. Evet kenardan git, aferin. Aferin, oh be, bu sefer kenardan geçti valla. Dur lan oğlum şuraya bir çıkayım. Anam lan 20 saniye kalmış. 20 saniye kaldı Komutan Roblox, çabuk. Hadi bakalım nereye kadar gideceğim ki abi, 20 saniyede ben nereye gidebilirim ki? İmkanı yok. Anam bir dakika, viraj viraj. Dur dur yavaş anam anam. Virajda bir geçeyim yavaş, biraz yavaş, biraz daha yavaş. Evet Komutan Roblox hadi bakalım. Anam 9 saniye kalmış, nereye gideceğim ki ben? Anam düştüm. Neyse bu parkur gayet başarısız geçti arkadaşlar. Aa ne olmuş lan? Bitmiş yarış. Orada benim ismim yok. Tabii ki yok yani. Bu başarısızlıkla neden olsun ki benim ismim orada neden yazsın ki arkadaşım yani. <laughs> Neyse artık bir dahaki parkurlara bakacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet yeni parkur açıldı, hadi bakalım. Bu sefer inşallah kolaydır ya. İnşallah kolay bir parkurdur. Bakıyorum anam hiç de kolay görünmüyor. Anam kız yukarıya çıkamadı ya lan. Anam kız yukarıya çıkamadı ya lan. Oğlum nasıl bir şey lan, top gibi yuvarlanıp yukarıya doğru çıkmak nedir ya? Allah anam bir sağ bir sol yavaş yavaş Komutan Roblox dur anam aşağı düşmeyelim. Buradaki yoldan devam edelim bakalım aşağı düşmeden anam bir dakika bir sağ bir sol. Oğlum burada ne var lan? Lan buradan nasıl gideceğim ben? Nereye gideceğim buradan? Anam bir dakika. Anam abicim tepeler mepeler çıkıyoruz. Bu nasıl bir yol lan anam? Bir dakika dur, dur, yavaş. Hop tamam tamam tamam. Evet ortada kal. Ortada kal Komutan Roblox tamam. Ortada kal evet çok güzel. Bir sağ bir sol yaparak bir dakika dur bakalım. Buradaki en kolay yol hangisi abi? Vallahi hepsi de aynı görünüyor arkadaşlar. Şöyle ben ortadakinden devam edeyim. Ana sağ sol sağ sol tamam vurdu dur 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 dur. Tamam yavaş. Çok güzel. Buraya kadar iyi geldik. Çekilin. Çekilin bana çarpma. Anam çocuk gitti vallahi aşağı, yazık oldu. Ben mi çarptım lan ona? Benim yüzümden gitti herhalde arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Sadece kazaydı. Bilerek mi isteyerek yapmadım. Bilerek isteyerek yapmadım. Hadi bakalım Komutan Roblox. Anam viraj. Viraj yavaş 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 çok güzel. Şu rampayı da bir tırmanalım. Aha burada ne var? Buradan uçacağız mı acaba? Oo anam uçtuk bayağı bildiğiniz uçtuk arkadaşlar. Zaten topun içindeyim. Top gibi uçtuk vallahi anam. Virajlara dikkat. Evet virajlarda yavaşlayalım. Şimdi şu halkanın içinden geçeceğiz sanırım. Nereye gidiyoruz buradan? Buradan nereye gidiyoruz abi? Oğlum buradan nereye gidiyoruz lan? Yol yok bir şey yok. Anam anam. Lan oğlum havada uçtum ben sanki. Anam ne oldu lan? Evet bir tüpün içinden geçtik. Şu anda sanki havada uçuyormuşum gibi yavaş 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 yavaş. Yavaş evet bunlarda dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Yine bir anam abicim yol görünmüyor lan. Habire halkaların içinden geçiyoruz vallahi. Ben neredeyim abi şu anda, ben ne yapıyorum ya? Ben ne yaşıyorum şu anda anam? Başım döndü, yemin ederim başım döndü. Buradan mı geçeceğiz abi? Evet buradan devam ediyoruz sanırım. Dur dur yavaş Komutan Roblox evet. Viraja dikkat. Şu ileride viraj var. Keskin bir viraj var. Orada biraz yavaşlayalım. Yavaşla yavaşla. Evet çok güzel. Şu ana kadar gayet iyi gidiyoruz, hadi bakalım. Şuradan da geçeceğiz sanırım. Yavaş bir dakika dur. Anam nereye geldim lan? Oğlum bir dakika yavaş lan. Anam nereye uçtum? Ne oldu lan? Anam bitirdin mi?
Oğlum ne oluyor lan? Süzüldüm havada ben ana. Nereye geldim abi? Oo, ana bir dakika yavaş. Şimdi kusacağım vallahi. O kadar çok yuvarlandım ki yemin ederim midem bulandı, kusacağım ben şimdi. Anam. Abi nereye geldim? Şöyle bir etrafımı görmem lazım. Arkadaşlar parkuru bitirdik ama ne yapıyoruz sonra? Buradan aşağı devam edeceğiz herhalde. Buradan da geri iniş var arkadaşlar. Parkuru bitirdik. Yukarı doğru çıktık. Evet şimdi şuradan aşağı ineceğiz herhalde. Oo, bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Bu ne? O huninin içine girdik vallahi. Evet bu huniden nereye gideceğiz acaba? Bakıyorum şöyle bir. Oğlum yolumu göremiyorum. Önümü göremedim. Bir dakika. Yavaş yavaş komutan Roblox. Bu ne lan? Oğlum bu şey değil mi lan? Bu bir oyundu bu. Bu nasıl bir oyundu? Şuradan bir geçelim bakalım. Ortadaki engellere takılmaktansa şöyle biz kenardan kolay bir yol seçelim. Sanırım o kolay yolu da seçmiş gibiyim şu anda. Yavaş yavaş komutan Roblox. Evet çok güzel. Evet sanırım doğru yolu tutturduk arkadaşlar. Anam gene orada bir huni var. Şimdi de bu huniden aşağı düşeceğiz sanırım. Oo, abi. Lan oğlum zaten başım dönüyor, kusacağım şimdi, hadi artık geçin şuradan anam. Şuradan bir geçeyim artık, hadi tamam. Hop tamamdır Allah. Anam bir dakika yavaş yavaş komutan Roblox, yavaş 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 yavaş. Anam çok güzel. Çok dik. Burası çok dikti anam. Anam gene mi huniye düştüm lan? Abi bir huniden diğer huniye geçiyorum ben. Bu nedir anlamadım ki. Burası neresi abi? Bir dakika lan şöyle bir uzaklaşayım bakalım. Abi bu ne ya? Labirent gibi bir şey arkadaşlar. Böyle boşluklardan geçmeye çalışacağız herhalde. Bu ne abi? Burada da bir top var. Bu ne lan? Ne yapacağız ki buna? Neyse biz yolundan yandan geçelim. Anam bir dakika. Bu ne lan? Oğlum, oğlum bu ne lan? Oğlum ben nereden geçiyorum böyle ya? Bu ne lan? Anam. Çiviler miviler. He lan bu eski bir oyuna benziyor ama. Adını unuttum vallahi. Hop bitti mi lan? Ne oldu lan? Oğlum alev alev yanıyorum ben. Ne oldu, bitti mi? Niye yanıyorum ben şu anda anam? Tutuştum oğlum. Lan itfaiye çağırın. İtfaiye çağırın oğlum. Yanıyorum lan. Lan oğlum da zaten başım dönüyor, bir de yanıyorum üstüne ya. Abi ne yapacağız lan? Buradan nereye gideceğim abi? Anam oğlum şimdi kusacağım vallahi. Vallahi kusacağım anam. Ya. Neyse ben en iyisi şu sürenin bitmesini bekleyeyim arkadaşlar. Süre bittiğinde ne olduğunu anlarız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım bekleyelim. <laughs> Arap duramıyorum lan. Düz duramıyorum. Evet oh be nihayet normale döndük arkadaşlar. Şimdi yeni bir parkur açılıyor. Evet şu anda açıldı. Hadi bakalım bir de onu deneyelim. Bakalım bu parkur nasılmış. Haydi bakalım. Şuradan bir uçalım bakalım parkurun başına. Hop çok güzel. Evet hadi bakalım anam. Abiciğim bu parkur daha zor bir parkura benziyor arkadaşlar. Hadi bakalım komutanım. Ara bir dakika. Yanında engel mengel de yok abicim ha. Allah'tan bu tarafa koymuşlar. Diğer tarafta yok ama bir dakika işte. İki yanında da engel olmayınca arkadaşlar işte dikkat etmek lazım. Ortada durmak lazım. Aman deyip düşmeyelim. Haydi komutan Roblox anam buralarda bloklar bloklar bir şeyler koymuşlar. Engeller koymuşlar ki biraz daha zorlaştıralım. Ya kardeşim zaten zor. Yeterince zor zaten. Neden daha fazla zorlaştırmaya çalışıyorsunuz? Anam bir dakika lan nereden geçeyim? Şundan bir tanesini deneyeyim bakalım. İnşallah doğru yoldayımdır. Bakalım. Hepsi aynı yere çıkıyordur tabii ki. Evet tamam çok güzel. Şuradan devam edeceğiz sanırım. Şu renkli renkli bir yol var arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Ama çekilin. Çekilin çocuklar lütfen. Lütfen benim yolumu kapatmayın. Bakın zaten dönmekten yemin ederim başım döndü. Kusacağım artık. Midem bulanıyor. Yeter artık. Gitsin şu parkur markur anam. Allah abicim burada rengarenk. Lan bitmedi. Ana bir dakika yavaş. Anam nereye geldik lan?
Buradan nereye gideceğiz abi? Buradan nereye gideceğiz lan? Oğlum buradan nereye gideceğiz? Şunun üstüne basacağız herhalde arkadaşlar. Hop anam nereye gidiyorum ben? Anam ne oldu lan? Abi bitişe mi geldik? Ne oldu lan? Bitirdik mi abiciğim? Abi ben bitti deyince de bitmiyor ki ya. Ben bitti diyorum yine bitmiyor anam. Nereye geldim lan? Bura nere abicim? Gene en tepeye çıktık arkadaşlar. Dur bakalım buradan geri aşağı mı ineceğiz lan? Abi biz yanlış bir şey mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ben anlamıyorum ki ya. Evet şimdi şu çocuğa bakayım. Aa, bu kim lan? Ana çocuk aşağı gitti. Neyse ben şuradan deneyeyim arkadaşlar yine. Hurilerin içinden bir aşağı doğru inmeye başlayalım arkadaşlar. Sanırım bir yukarı çıkacağız. Yukarıdan da geri aşağı inmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Hadi, anam bir şuradan bir düşseydim artık. Ha, tamam evet çok güzel. Abi gene aynı yere geldik ya. Abicim niye gene aynı yere geliyorum ki? Yine kolay yolu seçtim ben. Çok güzel evet. Ben her zaman kolay yolu seçerim. Çekil yolumdan. Evet. Bu sefer sonuna kadar inelim bakalım. Demin de inmiştik ama ben anlamadım arkadaşlar vallahi. Anam tut anam bu sefer inemedim anam. Lan ah anam. Anam. Abi ne kadar yüksekten düştüm ben öyle. Oğlum ne oldu lan? Ya ne güzel en tepeye kadar çıkmıştım. Neyse şuradan tekrar yukarıya çıkalım arkadaşlar. Hızlı bir asansör gibi bir şey var ne de olsa. Evet şuradan çıkalım. Hop süper. Tamam mıyız? Geldik mi abi? Oğlum nereye geldi? Anam geri aşağı düştüm vallahi. Anam oğlum bu nasıl bir oyun arkadaşım ben vallahi bir türlü anlayamadım arkadaşlar. Gerçekten yuvarlanmaktan başım döndü iyice artık çok kötü midem bulanıyor. Vallahi artık kusacağım. Kusacağım artık. Şu topun içinden bir kurtulmam lazım. Bu toptan beni kurtarın lütfen. Lütfen kurtarın beni. Nerede bu şey? Anam bir dakika lan şuraya bir geleyim. Şurada şu toptan kurtulmam lazım artık yeter. Allah bir dakika lan. Lan lan lan. Oğlum gene parkurun başına getirdi beni ya. Anam. Abi buradan aşağı atlasam ne olur ki? Atlayayım beni kurtarın lütfen. Anam oh be. Abicim ne topmuş vallahi ya. Yemin ederim. Kusmaktan içim dışıma çıktı vallahi billahi arkadaşlar. Ben bir daha böyle bir şey oynamam. Ben bir daha böyle bir oyun oynamam. Yeter artık. Evet arkadaşlar bence gayet saçma bir oyundu yani. <laughs> Ama sanırım eğlenceli bir oyundu. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.